Lifler Diyarı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bu güzel tutacak modelin yapımını göstereceğim. Gördüğünüz gibi çok hoş, çok şık. Aynı zamanda arkadaşlar artmış iplerinizi değerlendirmek amaçlı da kullanabilirsiniz. Bu modele fazla ip gitmeyeceği için o iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Çok kolay bir model, çok çabuk örersiniz diye tahmin ediyorum. Sizler de istediğiniz renklerle yaparsınız. Ben bugün yine aynı renklerle çalışacağım arkadaşlar. Lila ve beyaz renklerini kullanacağım. Aynı zamanda arkadaşlar tığ numaramı soran çok oluyor. Numaram da arkadaşlar 1.9 milim tığ numaram. Ben buna alışkınım. Bunu kullanıyorum. Sizler de alıştığınız tığınızı, iplerinizi hazırlayın. Başlayalım. Bir de arkadaşlar minik hatırlatmamı da yapayım. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. İpimi ve tığımı hazırlayıp geliyorum ben. Arkadaşlar iki tane dilimden oluştuğu için bir tanesini ben önden hazırladım. Gördüğünüz gibi bu şekil. İkincisini beraber öreceğiz ve birleştirme kısımlarını göstereceğim. Modelimiz orta kısımdan başlıyor. O yüzden renkli ipimle başlayacağım. Gördüğünüz gibi ben lila renkli yapacağım için hemen renkli ipimi alıyorum ve düğümümü yaptım. İki zincir çektim, ilmeğimi uzattım, döndüm. Zincirimin içerisine. Burada dörtlü fıstıklar yapacağız arkadaşlar. Kare tekniği kutu tekniği kullandığımız için tok durması adına dörtlü fıstıklar yapacağız. İlk fıstığımı yapıp kapattım. Bir zincir. İlmeğimi uzattım. İkinci fıstığımı yaptım, kapattım. Bir zincir. İlmeğimi uzattım. Bir fıstık yine yaptım. Kapatmıyorum bunu arkadaşlar. Döndüm. En baştaki zincirin içerisine yine fıstığımı yapıyorum. Fıstıklarımız dörtlü. İkisini bir kapattım. Bir ve iki zincir çekeceğim. Burada ipimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir karemiz oluştu. Beyaz ipimle devam edeceğim ikinci sıraya. Evet, bu dediğim gibi orta kısmı oldu arkadaşlar. Beyaz ipimi hemen düğümümü yaptım. Burada ipimi kestim arkadaşlar. Ben genelde başlarken bir geriden başlıyorum. İpleri aynı yere denk gelmesin diye hemen Bir sonraki aradan bu şekil ipimi geçirdim ve sabitledim. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Aynı yere yine fıstığımı yapıyorum. Hepsini bir kapattım. Bir zincir. Burada arkadaşlar beyaz ipimizi kesebiliriz. Hem aynı zamanda arada yürütmüş de olduk. Şöyle kestim. İlmeğimi uzattım. Yine fıstığımın tepesine dörtlü fıstığımı yapıyorum. Kapatmıyorum. Geçtim bir sonraki tepeye. Buraya fıstığımı yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar ikisini bir kapattım. Bir zincir. Burada da artık renkli ipimizi kesebiliriz. Böylece alttan ipimizi geçirmiş olduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekil oldu. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir fıstık. Kapatmıyorum. Burada döndüm arkadaşlar. Yine renkli fıstığımın tepesine aynı yere bir fıstık yine yapıyorum. İkisini bir topladım. Bir zincir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada iki kutum oldu. İlmeğimi uzatıyorum. Bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Hemen karşı fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar ikisini bir kapattım. Bir zincir. İlmeğimi uzattım. Yani şöyle arkadaşlar renkli yaptığımız kutucuğumuzun etrafından beyazla gidiyoruz. Hem arttırmamızı yapıyoruz yaparken. Burada arkadaşlar bir fıstık yaptım. Bunu kapattım. Dönüşlerde birer fıstık arttırma yapıyoruz çünkü. İlmeğimi uzattım. Tepesine yine bir fıstık. Kapatmadım. Döndüm. Yine aynı yere renkli fıstığımın tepesine bir fıstık yine yaptım. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar renkli yaptığımız kutumuzun etrafını bu şekil gidiyoruz. Bir fıstık yaptım, kapatmıyorum. Hemen renkli fıstığımı gördüğünüz gibi bu köşeden Fıstığımı yapıyorum. Böyle ikisini bir kapattım. Kolaylıkla yapacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Gayet yapımı kolay. Umarım anlatımından da iyi anlarsınız. İlmeğimi uzattım. Hemen tepesine bir fıstık yaptım ve kapattım. Yine geldik köşeye. Burada yine arttırmamız olacak. İlmeğimi uzattım. Fıstığımın tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadım. Yine döndüm. Renkli fıstığımın hemen tepesine yine bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir topladım. Bir zincir. Gördüğünüz gibi dört bir tarafını dönüyorum bu şekil. Yine bir fıstık yaptım, kapatmadım. Hemen karşı araya fıstık yapıyorum. Bu şekil ikisini bir kapattım. Bakın arkadaşlar, bütün etrafını gittim bu şekil. Yine bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Başladığım ilk fıstığın tepesine fıstığımı yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir topladım. 2 zincir çektim ve burada ipimi kesiyorum. Şurada ben ip tığıma geldi, çektim aradan. Şunu yok edeyim tekrar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birinci sıramızı renkli ipimizle yaptık. İkinci sıramızı beyazla gittik. Bu şekil beyaz kısmını yaptık. Şimdi yine renkli ipimizle etrafını gideceğiz. Evet, renkli ipimi alıyorum, yine düğümümü attım. Şimdi yine arkadaşlar burada bitirdim ipimi. Yine bir gerideki uçtan ben bir geriden yapıyorum. Aynı yere de yapabilirsiniz tabi ipinizi. Bu defa ipleriniz üst üste gelecek. Orada biraz belki sıkıntı olabilir. Buraya ipimi sabitledim. İlmeğimi uzattım. Aynı yere bir fıstık yapıyorum. Kapattım fıstığımı. Bir zincir. Yine burada ipimi keseceğim arkadaşlar. Bizi sonra rahatsız etmesin ipler. Evet, fıstığımı yapıp kapattıktan sonra ilmeğimi uzattım. Tepesine yine bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Bir sonraki karşı araya bu şekil fıstıkla geçiş yaptım. Gördüğünüz gibi ikisini bir topladım.
Aynı arkadaşlar beyaz iple yaptığımız gibi şimdi renkli ipimizle bütün etrafını gideceğiz. Şurada ipim takıldı. İlmeğimi uzatıyorum. Bir fıstık yaptım. Kapatmadım. Hemen karşı araya fıstığımı yapıyorum yine. Fıstıklarımız 4 dolumlu arkadaşlar. İkisini bir topladım. Bir zincir. Üçlü yaparsanız ince olacaktır. Size tavsiyem benim yaptığım gibi yapın. Gayet ideal oluyor. Yine arkadaşlar bir fıstık yaptım. Kapatmadım. Geldim beyazın köşe kısmına. İkisini bir kapattım. Burada yine arttırma yapacağım. Kenarlardan dönerken karemizin net olması için bir fıstık yapıyordum. Kapatıyorum. Bir zincir. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir fıstık. Kapatmıyorum. Burada yine döndüm arkadaşlar. Aynı yere beyazın tepesine bu şekil fıstığımı yaptım. İkisini bir topladım. Bakın. Köşe kısmını bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bir alt sırada 1, 2, 3 tane beyaz fıstığım vardı. Bu sırada da 1, 2, 3 ve 4 oluyor. Bu şekilde arttırmamı yapıyorum. Köşe kısımlarında. İlmeğimi uzattım. Bir tepeye kapatmıyorum. Hemen karşıya fıstık yapıyorum. Bu şekil ikisini bir topladım. Bir zincir. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar tekniği. Bu şekilde yapalım. Buraya kadar gelelim. Yine birleştirme kısmını göstereyim ben. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar sıra sonuna kadar geldim. Son birleştirme yerinde beraber yapalım. Yine tepeye bir fıstık yaptım. Kapatmadım. Başladım ilk fıstığın tepesine fıstığımı yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde ikisini bir topladım. Kapattım. İki zincir. Yine burada ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her sıra sonunda birer tane arttırma yaparak böylece karemizi de büyütmüş olduk. Burada gördüğünüz gibi renkli sıramızda yaptık. Şimdi son sıramıza geldi arkadaşlar. Beyaz ipimizle yine devam edeceğiz. Evet, beyaz ipimi aldım. Düğümümü atıyorum yine. Gördüğünüz gibi bu köşede değil, bir sonraki köşeden tığımı geçiriyorum.
Beyaz ipimi buraya sabitliyorum. Bir zincir. Aynı yine yapacağız arkadaşlar. Bu işlem de aynı. Bu sırada yine birer tane arttırma yaparak fıstıklarımız birer tane artacak. Böylece karede büyüyor. Bir fıstığımı yaptım, kapattım. Bir zincir. İlmeğimi uzattım, tepesine bir fıstık. Kapatmadım. Hemen karşı araya geçtim. Fıstığımı yaptım. Bu şekilde ikisini bir kapattım. Gördüğünüz gibi. Evet, iplerimizi böyle yaptıkça keselim. Aralarda geçirmiş oluyoruz aynı zamanda. İlmeğimi uzattım. Bir fıstık yaptım, kapatmıyorum. Karşıya bir fıstık. Hepsini bir topladım. Umarım anlamışsınız arkadaşlar. Teknik çok kolay ve aynısını bu sırayda bütün etrafını yapacağız arkadaşlar. Hepsini bitirip gelelim. Evet, gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar geldim. Yine burada birleşme kısmını göstereceğim. Bir fıstık yaptım. Kapatmadım. Hemen ilk yaptığım fıstığın tepesine fıstık yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekil ikisini bir kapatıyorum. 2 zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni dilimim hazır. Şey söylemek istiyorum. Eğer anlamadığınız veya karıştırdığınız yerler varsa videoyu geriye alıp tekrar izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bir yanlışlık olmasın diye. Tutacağımı gördüğünüz gibi her iki tarafı da hazır. Şimdi kenar oyasını yapacağız ve sapını yapacağım şu. Sapını yapacağım arkadaşlar. Bunun için yine renkli ipim gerekiyor bana. Evet, renkli ipimi alıyorum. Düğüm attım. Herhangi bir tane köşeden tığımı geçirip ipimi oraya sabitliyorum. Sabitleyip bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Buraya arkadaşlar beşli fıstık dolduracağım. 2 oldu. 3, 4, 5. Hepsini bu şekil kapattım. Bir sonraki araya sık iğne ile geçiş yaptım. Bir zincir. Kenar oyamız bu şekil arkadaşlar gidecek. İlmeğimi uzattım. Bu uzattığımı da sayıyorum arkadaşlar. Bu 1 oldu. 2, 3, 4, 5. 5 sardım. Hepsini bir topladım. Karşı araya sık iğne ile geçiş yaptım. Bir zincir.
İlmeğimi uzattım. Aynı yere 4 5'li fıstık yaptım. Bu şekil kapattım. Karşı araya sık iğne ile geçiş yaptım. Evet, bazen yaparken ipim takılıyor arkadaşlar. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. 4 5'li fıstık yaptım. Bu şekilde arkadaşlar hepsini bir topladım. Bir sonraki araya sık iğne ile geçiş yaptım. Bir zincir. Yine ilmeğimi uzatıyorum. Beşli fıstık yapıyorum. Hepsini bir kere topluyorum. Karşı araya geçiş yaptım bu şekilde. Evet arkadaşlar, bütün çevresini yapıp gelelim. Başladığımız yere kadar yine göstermeye devam edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bütün etrafını yaptım. İlk başladığım yere kadar geldim ve sık iğne ile buraya geçiş yaptım, bir zincir. Bakın arkadaşlar, bütün çevresini bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi arka kısmı da böyle. İplerimi de yaparken kestiğim için gayet muntazam, temiz oldu. Şimdi sapını yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğer kareyi birleştirmek için bu şekil sapımızı yapacağız tutacağımızın. İlmeğimi uzatıyorum. Aynı yere ilk ilmeği de saydığım için arkadaşlar toplamda 7 tane saracağım. 2 oldu. 3 4 5 6 ve 7. 7'sini bir topluyorum. Kalın yapmayı şöyle tercih ettim. Herhangi bir kopma falan olmasın kullanırken diye, daha sağlam olsun diye. Siz isterseniz fıstıklarınızı biraz daha az yapabilirsiniz. 4-5 gibi de yapabilirsiniz. Ben kalın olmasını daha uygun buldum. O tercihi size bırakayım. 4 7 tane saracağız. Evet, 7'li fıstık yaptım. Hepsini bir topladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilmeğimi uzatıyorum yine aynı yere. 7 oldu. Hepsini bir kapattım. Bir zincir. Şimdi arkadaşlar bu şekilde toplam 25 tane fıstık yapacağız. Ben 3 tanesini yaptım. Bu şekilde arda arda 25 tane fıstık yapıp gelelim.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 25 tane fıstığımı yaptım. Beraber sayalım isterseniz. 3, 6, 9, 10, 13, 16, 19, 20, 23 ve 25 tane. Uzunluğu benim için ideal ama sizler isterseniz arttırıp eksiltebilirsiniz fıstıklarınızı. Daha uzun isterseniz 2-3 tane daha fazla yaparsınız. Daha kısa olmasını isterseniz 1-2 tane daha kısa yapabilirsiniz. Ama size tavsiyem 25 tane fıstık gayet ideal. İsterseniz sizler de bu şekil çalışabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar geldik tutacağımızın diğer parçasıyla birleştirmesine. Burada zincir çekmiyorum arkadaşlar. Fıstığımı kapattım ve bıraktım. Zincir çekmedim. Herhangi bir yerden tutacağımızın bir köşesinden bu şekil sık iğneyle geçişimi yaptım. Sonrasında döndüm fıstığımın içerisine. Bir kez daha sık iğneyle geçiş yaptım. Böylece sıkıca buraya sabitlemiş oldum. Gördüğünüz gibi. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Hemen şu aynı yere, yani tepeye fıstığımı yapıyorum yine. Burada ne yapmıştık arkadaşlar? Kenar çerçevesini yaparken beşli fıstık yapmıştık. Bir fıstık yaptım, kapattım. Hemen karşıya sık iğneyle geçiş yaptım. İlmeğimi uzattım. Yine buraya beşli fıstığımı yapıp kapattım. Karşıya sık iğneyle geçiş yaptım. Aynı işlem arkadaşlar, yani bu dilimin etrafını geçtiğim gibi fıstıklarla bu dilimimin bütün etrafında geçeceğim ta ki başladığım yere gelinceye kadar hepsini tamamlayıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün etrafını çerçevesini yaptım. Fıstıklarla geldim. Burada yine ipimi kestim ve temizledim. Arkada gördüğünüz gibi herhangi bir görüntü kirliliği yok. Gayet muntazam, güzel oldu. Bu şekilde arkadaşlar tutacağımız hazır. Sizler de umarım severek örersiniz. İstediğiniz renklere tabii ki yapabilirsiniz. Bu benim size naçizane fikrim. Açık renklerle tercih ederseniz daha güzel olur. Bir minik duyurum vardı, onu unutmuşum söylemeyi. Instagram'dan da Lifler Diyarı sayfam var. İsterseniz beni oradan da takibe alabilirsiniz. Lütfen videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.